Twilight, biraz yavaşlar mısın lütfen?
Kusura bakma Spike, Pinkie Pie, Rarity ve Applejack gemi seyahatinden dönüyorlar. Her şeyi duymak için sabırsızlanıyorum. Rainbow Dash ile Fluttershy'in Cloudsdale uçuş okulunda olmaları ne kötü. Bak iyi ki biz seninle hiçbir yere gitmemişiz. O üçünün sıkıntıdan kurtulmak için dakikaları saydıklarına eminim.
Sıkıntıdan kurtulmak için mi?
Hepsi de yeni bir şeyler denemek istemiş olabilir.
O halde bu özel bir seyahat olmalı.
Kendi aralarında konuşmasalar bari, detayları kaçırmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz not almanı istiyorum.
Peki.
Anlatın bakalım, seyahat nasıldı?
Neyse, en azından kendi aralarında konuşmadıkları belli.
My little pony, my little pony, My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
O gemide ne olduğunu bilmiyorum ama birer fincan çay içip anlatmaya başladıklarında kendilerini daha iyi hissedeceklerine eminim.
Farklı bakış açıları.
Geldim. Gummy, Opalescence ve Winona. Bak bu sürpriz oldu.
Pinkie Pie, Rarity ve Applejack de geldi mi?
Kusura bakma hayatım ama ne yazık ki davetini kabul edemeyeceğim. Çok güzel bir hazırlık yaptığından eminim. Ama şu an için birlikte olmak istemediğim birkaç pony var. Rarity.
Rarity gelmiyor mu? Oo, desene pullarımı boşuna parlatmışım.
Kusura bakma gelemiyorum çünkü gemide yaşananlar yüzünden canım hala sıkkın. Applejack. Üzgünüm, çay partine katılamayacağım çünkü konuk listende küçük bir sorun var. Ayrıca şu anda bir pasta yapıyorum Pinkie Pie. Hadi gel Spike. Madem dostlarımız gelip bize bir şey anlatmıyor, o zaman biz onlara gideceğiz.
Hemen arkandayım.
Aa! Çok üzgünüm ama benim yelelerimde deniz ortamını bulamazsın. Mahvoldu. Tek kelimeyle mahvoldu.
Bilemiyorum Rarity. Belki de artık...
Atmam mı lazım? Evet, haklısın. Bu da o kötü gemi seyahatinin masum mağdurlarından biri oldu.
Gemi demişken Spike'la ben de orada olanları merak ediyoruz.
Ah tatlım, bu konuyu bugün konuşabilir miyim bilmiyorum doğrusu. O kadar acı veriyor ki. Ah.
Konuşmak bu kadar zor geliyorsa biz de anlayış gösteririz.
Madem ısrar ediyorsunuz anlatayım. Her şey daha limandayken başladı. Applejack ve Pinkie Pie'ın biraz rahatlamak istediklerini çok iyi biliyordum. Ben de onlara hoş bir seyahatle güzel bir sürpriz yapmayı düşündüm. Gerekli eşyalarımı koyduğum küçük bir çanta hazırlamıştım. Hadi bakalım kızlar, lüks bir gemiyle denizlere açılmaya hazır olun.
Bence çok eğlenceli.
Denizden gelen hava bugünün kötü olacağını işaret ediyor. Önümüzde son derece tehlikeli bir yolculuk uzanıyor. Meisra'ya yelken açmak çok kötü sonuçlanabilir.
Neden söz ettiğini hiç anlayamadım ama üzerindeki kıyafetler bu yolculuğa çok uygun tatlım. Applejack'in neşemize neşe katan tavrı bir yana, ben arkadaşlarıma lüks bir gemiyle deniz yolculuğu yaptırmaya ve onlara iyi vakit geçirtmeye kararlıydım. Hatta yanıma onların sevdiği atıştırmalıklardan da bol bol almıştım.
Oh, ben de yiyecek getirdim. Bakın burada bir sürü pamuk şeker, karamel, fıstık ezmesi ve daha neler neler var.
Aa evet Pinkie Pie, hepsi nefis görünüyor tatlım. Ama önce şu salatalıklı sandviçlerden yemelisin. Afiyet olsun.
Wow! Atın şunları gemiden!
Ah, çok özür dilerim. Salatalık sevmediğini hiç bilmiyordum. Kusura bakma.
Hey!
Oysa Applejack hiç de böyle değildir.
Hı hı.
Durun, daha bitmedi. En kötü kısmına gelmedim. Pinkie Pie eğlenceli oyunlarla havayı biraz değiştirmek istedi.
Hadi bakalım, pinyata oynayacağız. Sen de vurmak ister misin Rarity?
Aa, olur, harika.
<laughs> Geminin dümenini tam da fırtınanın ortasına çeviriyorum.
Applejack, dümeni daha sakin suların olduğu yere çevirsek daha güvenli olmaz mı?
Define koyuna giden tek yön burası. Bak istersen.
Şu haritaya bir göz atmama izin verirsen belki daha güvenli bir rota bulabilirim.
Gemimde ayaklanmaya asla izin vermem.
Bana bakın, ben de kaptan oldum.
Pinkie Pie de Applejack gibi denizden etkilenmişti.
Bütün yapabildiğim bu mu? <laughs>
Peki sonra ne oldu?
Gemi alabora oldu. Ne olacaktı ki?
Yani Applejack bir tür deniz hastalığına yakalandı ve gemiyi batırdı, öyle mi?
Can sıkıntılarını hafifletmek için Applejack ve Pinkie Pie'ye güzel bir gemi seyahati ayarlıyorum ve Applejack de bana böyle teşekkür ediyor.
Yani okyanusun ortasında mahsur mu kaldınız? Peki Equestria'ya nasıl döndünüz?
Ah, Spike canım, lütfen beni affet. Yaşadıklarım beni o kadar yordu ki daha fazla devam edemeyeceğim.
Rarity, acaba sen bu anlattıklarında birazcık abartıya kaçmış olabilir misin tatlım?
Hayır, olay aynen bu şekilde oldu. Sizi temin ederim. Bana inanmıyorsanız o zaman gidip Pinkie Pie'ye sorabilirsiniz. Kelimesi kelimesine aynı şeyi anlatacaktır.
Rarity size gemide bunlar oldu dedi, öyle mi?
Ama biz onun bu hikayeyi <clears throat> biraz süslediğini tahmin ediyoruz. O yüzden de işin aslını senden duymak istedik. Applejack gerçekten gemiyi batırdı mı?
Tabii ki hayır. Hiç öyle şey olur mu? Applejack o gemiyi batırmış olamaz ki.
Aa, tahmin etmiştim.
Neyse, rahatladık.
Çünkü Rarity batırdı.
Ne dedin?
Ne dedin?
Her şey daha limandayken başladı. Rarity ile Applejack çok ağır bir dönem geçirmişti. Ben de onlar için gemide çok eğlenceli bir parti hazırlamıştım. Ama anlaşılan Rarity'nin başka bir fikri varmış. Rarity ve hamalları görünceye kadar fazla eşya aldığımı düşünüyordum.
Ha, öyle mi? Gerçekten doğru.
Hadi bakalım, lüks bir gemi seyahatine hazır olun. Bugün muhteşem, olağanüstü harika bir yolculuk yapacağız.
Aman ne kadar da eğlenceli.
Merhaba miçolar. Hadi bakalım hazır olun. Maceralarla dolu müthiş bir seyahat bizi bekliyor. Hadi.
Bak, bu daha iyi bir fikir.
Oh, bunların sonu gelmeyecek galiba. Yiyecek olmadan parti olmaz. O yüzden yanımda en güzel parti yiyeceklerinden getirmiştim. Rarity, pamuk şeker yemek ister misin? Gelmeden taze taze yaptırdım.
Ah Pinkie Pie, bunlar çok basit ve kötü görünüyor. Üstelik lüks bir gemiye hiç yakışmayacak şeyler. Şimdi hazırlattığım salatalıklı sandviçlerden yiyin. Aradaki farkı anlayacaksınız.
Oo, bunlar çikolatalı galiba.
Kusura bakmayın, artık sadece salatalıklı sandviç var.
Dur bir dakika. Rarity hiç böyle anlatmadı ama.
Durun, daha bitmedi. Anlatınca inanamayacaksınız. Eğlenceli oyunlarla havayı birazcık yumuşatmak istemiştim. Ama Rarity bunu da berbat etmeyi başardı. Hadi bakalım, pinyata oynayacağız. Uhu. Sen de vurmak ister misin Rarity?
<laughs> Aa, sen ciddisin. Aa, ne kadar tatlı.
Ben denemek isterim.
Evet, işte bu. Hadi o zaman eğlence başlasın. <laughs>
Oh, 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 başım döndü. Başım, oh.
Halat çekmece. Ah, harika bir fikir. Kazanan kaptan olur. Birimiz hemen kaptan olsa daha iyi.
Ah, korkma tatlım, bir şey olmaz. Lüks gemiler asla batmaz.
Nasıl? Anlayacağınız bizim gemi Rarity'nin yüzünden battı.
Ama bu çok tuhaf. Tabii ki sana inanıyoruz. Ama ne bileyim sanki biraz sıra dışı.
Haklısın. Size biraz sıra dışı gelebilir. Ama olan bir tane aynen böyleydi. Sadece hamalların sayısı konusunda yanılmış olabilirim. Belki daha fazlaydı. Applejack'e sorun, o kaç hamalı olduğunu iyi biliyor.
Tamam ama bu gemi battıysa siz nasıl kurtuldunuz peki?
Ah, onu da anlatayım. Ah, kurabiyelerim.
Anlaşıldı. En iyisi gidip Applejack'le de konuşalım.
İyi fikir. O doğrusunu anlatır.
Nasıl sağ salim döndüklerini merak ediyorum. Tabii doğruyu anlatan olursa.
Bir dakika, ben anlamadım. Pinkie Pie geminin Rarity yüzünden, Rarity de benim yüzümden mi battığını söylüyor yani. Yok artık daha neler. Gerçekten neler olup bittiğini öğrenmek istiyorsanız ben anlatayım. Pinkie Pie ile Rarity çok sıkılmıştı ve morale ihtiyaçları vardı. Ben de bir define haritası alıp maceralı bir gezi ayarladım. Ama onların başka planları varmış.
La la la! Hazır olun kızlar. Şimdi dünyanın en lüks gemisiyle denizlere açılacağız.
Hiç oyun olmadan eğlence olur mu? Bakın bir sürü oyuncak getirdim.
Sıkı durun hanımlar. Sizin için yaptığım macera planını duyunca buna inanamayacaksınız. Ama gelin görün ki her ikisi de define avcılığından ziyade abur cubur atıştırmakla ilgileniyordu.
Ah hayatım, bu tarz yiyecekler bizim şık görüntümüze hiç yakışmıyor. Bunun yerine salatalıklı sandviçler daha iyi olacaktır.
Seni bilmem ama benim tarzıma çok yakışır.
Pinkie tatlım lütfen.
Rarity, ben...
Daha tadına bile bakmamıştım.
Evet ben de. Hah.
Sen mi söylersin, ben mi söyleyeyim?
Ben söylerim. Bunlar Rarity ile Pinkie Pie'in anlattıklarıyla tutmuyor.
Durun, daha en kötü kısmına gelmedim.
Hadi bakalım şimdi oyun zamanı. Pinyata balığa vuracağız.
Ah hayatım, içi şeker dolu oyuncaklara vurmak sıradan ponilerin işidir. Böyle şeyler bana hiç hoş gelmez.
Hı? Hı? Iy. Rotayı değiştirsek iyi olacak.
Oo, bu renk benim peynir tabağı soframa çok yakışacak.
Kusura bakma ama define koyunu bulmak için buna ihtiyacımız var. Ay, Aklı fikri oyun oynamakta olan Pinkie de hiç yardımcı olmuyordu.
Bundan böyle haritayı koruma görevi Kaptan Pinkie Pie'da.
Ha? Herkes sıkı tutunsun.
Bir dakika, gemi Rarity ve Pinkie yüzünden mi battı?
Evet, ikisi de gelip benden özür dilerse onlarla tekrar konuşmayı düşünebilirim.
Birbirlerini suçladıkları sürece onları nasıl barıştırabiliriz bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum Spike. Ben de bilmiyorum.
Bu işi düzeltmenin bir yolu olmalı. Applejack, Pinkie Pie ve Rarity bu dargınlığa devam ederse ne kadar iyi dost olduklarını unutacaklar.
Hiçbir şey anlamıyorum. Üçünün de hikayesi birbirinden farklı. Oo, gerçekten neler olduğunu hiç bilemeyeceğiz.
Üçünün de hikayesi farklı ama yine de pek çok ortak noktaları var.
Haklısın, evet. Mesela üçünün de olduğu gemi battı. Hepsi bu kadar.
Bu kadar değil. Aha! Şimdi geminin nasıl battığını anlamakla birlikte Rarity, Applejack ve Pinkie Pie'yi nasıl tekrar bir araya getireceğimi de buldum.
Ha, umarım bu planın işe yarar.
Winona mesajını iletti. Çok acil bir durum varmış. Nasıl yardım edebilirim?
Opalescence mesajını iletti Twilight. Acil durum dediğin nedir?
Neyse ki Gummy'nin banyosunu yaptırıyordum. Yoksa gönderdiğim mesajı görüp okuyamayacaktım.
Bu kızın burada ne işi var?
Özür dilerim ama üçünüzü bir araya getirmenin başka bir yolu yoktu. Evet, gerçekten ciddi bir sorunumuz var. O da sizsiniz.
Oh, bunda acil bir durum yok. Ben sadece küçük bir özür bekliyordum.
Özür mü dedin sen?
Ne? Her şey Rarity'nin suçuyken ben neden özür dileyecekmişim ki?
Sen neden söz ediyorsun? O geminin batmasından Applejack sorumlu. Bizi okyanusun ortasına götürdü.
Aa, rica etsem biriniz bana nasıl karaya çıktığınızı anlatır mı?
Okyanusun tam ortası olmayabilir.
Ah,
Öyle bile olsa buraya kandırılarak gelmekten hiç hoşlanmadım.
En azından bu konuda aynı fikirdeyiz.
Evet.
Geminin nasıl battığına dair üçünüzün de fikri farklıydı ve birbirinizi suçluyordunuz. Ama benimle gelirseniz size gerçekten ne olduğunu gösterebilirim.
Aslında benim hiçbir şüphem yok. Ama en azından böylece diğerleri de asıl hatanın kimde olduğunu anlamış olur.
Gerçek suçlunun kim olduğunu aslında herkes biliyor. Şimdi kanıtlanacak.
Evet, aynen bence de.
Tekrar söylüyorum. Umarım işe yarar. <laughs> Aradığın her neyse umarım hemen bulursun.
Merak etme Spike, her şey kontrolüm altında. Hikayeleriniz birbirinden farklı olsa da hepsinde ortak bir nokta vardı. Salatalıklı sandviçler.
Salatalıklı sandviçin ne ilgisi var şimdi?
O güzelim sandviçi neden ziyan ettin Twilight?
Sonra dalga çıktı demiştiniz.
Yüksek dalgalar. Salatalık üç boynuzlu banyiplerin en sevdiği yiyecektir. Denizin köpüklenip kabarmasına neden olan şey de onların derinlerden yukarı yüzmesiydi.
Yani üç boynuzlu baynipleri biz mi yüzeye çıkardık diyorsun?
Hem de salatalıklı sandviçlerle.
Bana da pek mantıklı gelmedi.
Merhaba Bay Banyip.
Yani bu şimdi...
Üç boynuzlu bir banyip. Yanlışlıkla geminizi batırdığı için gerçekten çok üzgün, öyle değil mi?
Bir dakika, yani biz fırtına yüzünden batmadık mı?
Hayır.
Pekala. Ama geminin batmasından Banyip dostumuz sorumlu olsa da bu bazı ponilerin davranışını mazur göstermez.
Benim mi? Yani seninle Pinkie Pie'ye ne demeli?
Oh, kim? Ne? Ben mi?
Sanırım ben bunu da açıklayabilirim. Üçünüz de bir süre önce epey sıkıntılar yaşamıştınız ve her üçünüz de arkadaşlarınıza moral vermek için aynı şeyi düşündünüz.
Dur bir dakika. Yani hazırladığın bütün oyunlar bizim için miydi?
Tabii ki. Bir gemiyle açılıp oyunlar oynarsak sıkıntılı havayı dağıtırız demiştim. <laughs>
Ben de ikinizin morali düzelsin diye o lüks gemide hoş bir yolculuk planlamıştım.
Ben de sizin için maceralı bir gezi planlamıştım oysa. Sırf ikiniz için de bir değişiklik olsun diye.
Ya.
Ya! Ne kadar tatlısınız. Bir sürü zahmete girmiş olmalısınız.
Senin hazırladığın onca güzel yiyeceğin yanında lafı mı olur bunun? Ya da senin getirdiğin oyunların.
Yıllardır dost olanların bile iletişim kurup bilgi alışverişine ihtiyaçları vardır.
O halde şimdi sizlere çok önemli bir bilgi veriyorum. Siz benim hayatımda sahip olabileceğim en iyi dostlarsınız.
No, bir daha hiç kavga etmeyelim.
Bence de.
Bence de. Pekala koca adam. Hadi sen de gel.
Pekala koca adam, hadi sen de gel.
Bir şey söyleyeyim mi Spike? Rahatlamak için maceralı, oyunlu, lüks bir seyahatten iyisi yoktur.
Aynen katılıyorum.